Efendim şimdi konuşacağız demiştik, ekranlarınıza getireceğiz demiştik, uzmanlarımızla değerlendireceğiz. Koronavirüs salgınında geldiğimiz noktayı, tam kapanma olacak mı olmayacak mı? Şimdi soru bu. Profesör Doktor Seyhan Alkan, kulak burun boğaz uzmanı ve İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi kurucu rektörü. Merhabalar efendim Sayın Alkan.
Merhabalar, merhabalar, iyi yayınlar.
Sağ olunuz. Ve Profesör Doktor Sayın Celalettin Kocatürk, göğüs cerrahisi uzmanı bizimle birlikte. Hoş geldiniz siz de Sayın Kocatürk.
Merhabalar Başak Hanım, iyi yayınlar.
Sağ olunuz. Celalettin Hocam, sizinle başlayalım şimdi. Tam kapanma olmalı mı? Geldiğimiz nokta itibarıyla vaka artışı ve maalesef vefat sayıları zorlayıcı durumda. Sizi dinleyelim.
Tam kapanmadan kasıt böyle evleri, kapılarını sürgülemek, işte çıkmaya çalışanları zorla içeride tutmak, tamamen sokağa çıkma kısıtlamasından bahsetmiyoruz. Elbette ki böyle bir şey düşünülemez. Bunu sadece zaten Çin'de, o da çok kısıtlı bir süre için yapabildiler biliyorsunuz. Ama ben uzun süreden beridir mevcut tedbirlerin işe yaramayabileceğini, öncelikle kritik ve stratejik iş yerlerinin ve buralarda çalışan kişilerin dışındaki tüm halkımızın evlerinde kalması gerektiğini, çok yüksek bir harareti olduğunu, şu anda çok yüksek bir ateşi olduğunu salgının, bu ateşin düşürülebilmesi için daha sert tedbirlere ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Cumhurbaşkanımızın açıkladığı 14 gün böyle bakacağız, sonra eğer ihtiyaç olursa tedbirleri belki de daha sertleştireceğiz açıklamasının olduğu günde söylemiştim. Ondan önceki günde bizim mutlaka bir an önce tedbirlerimizi arttırmamız gerekiyor. Sonra da kademeli olarak gevşetmemiz gerekiyor. Bu nüfus yoğunluğu devam ettiği sürece bu mutasyonların bu kadar saldırgan, daha ağır bir hastalık yapma ve daha çok bulaşıcı olma kabiliyeti olduğu sürece ve bizim de ne yazık ki tedbirlere uymaktan dolayı sıkındığımız bir döneme geldiğimiz bu dönemlerde bu hastane kapasitelerinin de artık taşma noktasına geldiğini düşünürseniz artık bir an evvel, yani hiç vakit kaybetmeden çok daha katı tedbirlerin alınması gerektiğini düşünüyorum elbette ki.
Peki. Sayın Alkan, buyurun efendim, size de soralım. Yani şimdi geldiğimiz nokta itibariyle kısmi kısıtlama ne kadar etkili görünüyor ve sizin öneriniz nedir tam kapanma ile ilgili? Örneğin Sayın Kocatürk dedi ki çok şu anda ateşi yüksek salgının, dolayısıyla daha sert tedbir gerekiyor. Buyurun.
Evet, Sayın Hocam'ın söylediği gibi gerçekten son nokta bile diyebiliriz. Şu manada son nokta diyebiliriz. Burada en önemli riskimiz sağlık sisteminin çalışamaz hale gelmesi.
ve yeterli sağlık hizmetini veremeyecek hale gelmesi. Şu andaki geldiğimiz rakamlara baktığımızda bu noktayla ilgili ciddi alarm veren bir durumdayız. Tedbirler kesinlikle artırılmalı. Hocama katılıyorum ve burada özellikle şu vurguyu yapmak istiyorum. Bu virüsün kapalı alanlardaki maske takılsa dahi bulaşabildiğini, belli bir süreden sonra bulaşabildiğini çok iyi biliyoruz. Bu nedenle kapalı alanlarla ilgili toplumun kapalı alanlarda bir araya geldiği bölgelerle ilgili, kurumlarla ilgili, taşıtlarla ilgili tedbirlerin mutlaka gözden geçirilip bunların engellenmesi ve düzenlenmesi anlamında bir kısıtlama getirilmesi yönünde güçlü bir şekilde düşünceye sahibim. Burada tabii geçen yıl bu önlemler alındığında rakamların neden düştüğünü virüsün davranışı itibariyle açıklayabiliriz. Yani virüs burada yaklaşık geçen yılki oranlara göre 5 kat daha fazla neredeyse bulaş özelliğine sahip ve daha agresif bir yapıda. Dolayısıyla görülüyor ki sadece hafta sonu kapatarak ve sadece akşamları dışarıya çıkmayarak şu anda salgın arzu edilen kontrol noktasına ulaşabilmiş değil.
Peki efendim, yani tam kapanma olursa bu ne kadar süreyle olmalı? Sayın Kocatürk, tekrar size dönelim. Yani ve ne kadar fark ettirecek? Yani bizim tam kapanma tamam uygulansın ama sonrasıyla ilgili beklentimiz ne olur?
Şimdi tabii biz hep hekim tarafından bakıyoruz. Seyhan Hoca'nın dediği gibi bizim dediğimiz şeylerin hepsi aslında hekim tarafından bakılan yorumlar ve düşünceler. Ancak tabii ki ekonomik, sosyal, psikolojik başka yönleri de var ama belki bu tedbirlerle devam etsek ekonomi de hani birazcık daha ayakta kalsın diye düşünülüyorsa elbette ki bu tedbirlerin de yararı olur ama çok daha uzun süre sonra olur ve bu sırada da sağlık sistemi her an çökebilir. Artık hastalara yeterli hizmet veremeyebiliriz ve 2 aydan beridir söylüyorum, artık sağlık çalışanları yorgun. Az evvel sizin haberinizde de geçti. Özellikle yoğun bakım personeli gerçekten de çok yoruldu. Sürekli kendilerine başa dönmüş hissini kaptırmış durumdalar. Dolayısıyla da hastalara bir müddet sonra nitelikli sağlık hizmeti de vermekte zorlanacağız. Böyle bir şey düşünmek istemiyorum. Çünkü hekimler, sağlık çalışanları gerçekten de çok fedakarca çalışıp ellerinden gelen her şeyi yapıyor olsalar bile ister istemez artık böyle bir filmin senaryosunun içerisinde hissetmeye başlıyor insan kendini. Bu çok, çok tehlikeli bir durum. Bu çok tehlikeli. Ve ne yazık ki artık birçok insan böyle hissediyor. Şimdi bu peki biz sorunuza gelecek olursak bu tedbirleri ne zaman alsaydık faydalı olurdu? Ha belki bundan 1,5 ay önce almış olsaydık şu andaki bu tedbirleri, bunlar belki de bir işe yarayabilirdi. Ama şimdi değil. Tam kapanmanın süresi ne kadar olmalı? Normalde böyle bir süre verilmez. Ne zaman ki test pozitiflik oranı düşmeye başlar, şu anda test pozitiflik oranımız %20'ye yakın.
Ve biz kimlere test yapıyoruz? Şikayeti olanlara. Muhtemelen ben işte birisiyle işte temaslıydım, acaba bana geçmiş midir diye şüphelenerek gelenlere yapıyoruz. Bunlara bakarsanız %40. Geri kalanları da eğer içine katarsanız kim bunlar? Yurt dışına gidecek olanlar, işte askere gidecek olanlar, iş yerlerinde işte mecburen istenen testlerin olduğu kişiler vesaire. O eğer onları da katarsanız %20. Yani aslında şikayeti olan ya da olası temaslılara baktığınızda %40'a çıkıyor pozitiflik. Bu olağanüstü bir şey yani. Şimdi bu ne yapacağız öyleyse? Ne zaman ki test pozitiflik oranlarımız kabul edilebilir düzeye düşecek, o zamana kadar biz sokağa çıkma kısıtlamalarını artıracağız. Peki tahminen ne kadar olur bu? Ben 7 ila 10 günlük iyi uygulanmış bir iyi kısıtlamanın çok işe yarayabileceğini düşünüyorum. Tabii ki bu süre uzatılabilir. 14 gün diyenler var, 28 gün diyenler var ama bu pek uygulanabilir gibi gözükmüyor. Hem uygulamasını istediğimiz halkımızın buna uyumu çok zor, hem de Türkiye gerçeklerini düşünürsek bunu uygulamak gerçekten de oldukça güç. Ama mesela bir cuma gününden ertesi pazara kadar olan bir 9 günlük iyi uygulanmış bir kısıtlama süresi işe yarayabilir. Neden? Çünkü biz bu virüsü kaptıktan sonra ortalama 4 ila 6 gün sonra şikayetlerimiz başlıyor. Test yaptırmaya gidiyoruz. O da 1 ya da 2 gün. Çünkü bazen ilk testte de negatiflik çıkabiliyor. Seyhan Hocam kulak burun boğaz uzmanı. O da belki gözlemlemiştir. Son zamanlarda özellikle böyle burun akıntısı, hapşırık, nezle gibi ya da semptomlarla ya da sadece sırt ağrısı ile gelen birçok insan var. Tamam, rinovirüs salgını da var. Evet, alerji mevsimi de başladı ama emin olun bu bahsetmiş olduğum şikayetlerin birçoğu Covid çıkıyor. Ama Covid çıktığı halde ilk testte negatif çıkıyor. Bir test daha yaptırdıkları da bazen pozitif çıkıyor. Yani neyi anlatmaya çalışıyorum? Aslında o 7 ila 9 günlük iyi uygulanmış bir kısıtlama, birazcık daha sert bir kısıtlama bu süre içerisinde var olan hastalara tanı koymamızı, bulaşı önleyebilir. Çünkü o kişiler hasta olduklarının farkında olmuyorlar tanı konulana kadar ve dolaşmaya devam ediyorlar. Ya da biliyorsunuz bu ta bir yıldan fazladır Başak Hanım sizlerle konuşuyoruz. Evet. Bu hastalığın 100 kişisinden 30'u hiç bulgu vermiyor. Test yaptırdıklarında ancak anlayabiliyorsunuz ama onlar bulaştırmaya devam ediyorlar. İşte bu 7-10 günlük süre emin olun hastalığın bu ateşini düşürür. Sonra da şimdiki tedbirleri ama kurallara tamamen uymak şartıyla. Mesela 7'de sokağa çıkma kısıtlamasını erkene çektik. Bence tekrardan 9'a almamız lazım. Çünkü insanların dışarıya çıkmalarını azaltmıyoruz. Trafikteki yoğunluğu arttırdık.
Yoğunlaştırıyoruz. Çok doğru hocam.
Tabii tabii.
Şimdi siz ifade ettiniz, bir yıldır konuşuyoruz koronavirüs meselesini.
Yani
Bizim yayınlarımızda tabii sizlere soru sorarken izleyicilerimizden sosyal medya üzerinden de gelen sorular oluyor.
Onlar mesela şunu soruyorlar. Tamam, her şeye dikkat ediyoruz da toplu taşımada ne yapacağız? Yani bunun için bir çözüm öneriniz var mı mesela diye soruyorlar. Üstelik de o saat daha daraldıkça yoğunlaşma belli saatlerde daha da artıyor. Şimdi 7'de yetişebilmek için daha sıkışık bir zaman dilimi olduğu için buna dair şikayetleri de bilhassa İstanbul ve büyük kentler çok vurguluyor bunu. Oralardan yazan izleyicilerimiz. Mesela bunun için bir çözümünüz var mı? Yani ne yapalım, omuz omuza gidiyoruz. Hani maskemiz var vesaire ama buna da binmek zorundayım diye çok izleyicimizin yönelttiği soru var.
Yani kesinlikle haklılar. Bu tedbirlerin açıklandığı an ben zaten söylemiştik. Yine CNN'de konuştuk. 17'ye 19'a alınması bence son derece yanlış bir karar. Özellikle büyük kentler için. Çünkü insanlar illaki dışarıya çıkacaklar. Toplu taşıma ücret şeylerine de araçlarına da %50 göya diyeceğim azaltılarak şey kabul ediliyor. Ama birçoğunda uygulanamıyor. Dediğiniz gibi omuz omuza gitmek zorunda kalıyoruz. Şimdi mutlaka taşıt sayısı arttırılmalı, sefer sayısı arttırılmalı. Mutlaka kademeli mesaiye her alanda geçilmeli. Sadece devlette değil, tüm özel sektörde de geçilmeli. Evde çalışma tekrar teşvik edilmeli ve zorunlu olmayan stratejik ve kritik iş yerleri dışında kesin 7 ila 9 gün kapatılmalı. Sonra da yavaş yavaş arttığı serbest bırakmalıyız. Şimdi biz hem okulları açıyoruz, hem mesela kademeli mesai yapmıyoruz, hem bütün iş yerleri açık, hem kafeleri ve restoranları açıyoruz. Her şeyi bir anda açtığımız zaman o zaman acaba ne yapmamız gerektiğini anlayamıyoruz. En fazla bulaşa neden olan şeyin ne olduğunu bilmediğimiz için sonra elimizi alıyoruz kafamızın arasına, ellerimizin arasına. Şimdi ne yapacağız diye düşünüyoruz. Dolayısıyla aslında çözüm çok da zor değil. Evet, halkımız sıkıldı, ekonomik olarak çok zor durumda olan birçok insan da var ama eğer biz buna böyle yavaş ve daha uzun süre sonra tedbir alınacak şekilde ilerlersek, bakın işte bütün ülkeler bize kısıtlama yapmaya başladılar, turist gelmeyecek vesaire.
Peki.
Daha da zor günler o zaman bizi bekliyor. Biraz uzattım yani aslında konuşacak çok şey var ama Seyhan hocamın da vaktini çok çalmayayım.
Estağfurullah. Var. Sağ olun.
Bunların hepsinin çözümü mümkün yani, söylediklerimizin hepsinin.
Peki. Buyurun Alkan Efendim, bu çerçevede sizi de dinleyelim. Şimdi ne kadar süreyle, sonrasında ne olur? Buyurun, tam kapanmadan söz ediyoruz ya.
Hocam çok önemli noktalara temas etti gerçekten. Öncelikle bunların hepsine katıldığımı söylemek isterim. Belki bu tedbir süresi birazcık daha uzatılabilir. Çünkü bir haftalık bir tedbir virüsün inkübasyon dediğimiz özellikle ortaya çıkışı, hastalığın ortaya çıkışı ve bulaş süresinin 2 haftalık bir süreyi kapsadığı için belki arzu ettiğimiz rakamları biz düşürmeyebilir. O yüzden biraz daha uzayabilir. Ama kademeli mesai çok önemli. Bir de ben burada özellikle bir kulak mumbarcı olarak şunu söylemek isterim.
Artık üst solunum yolu dediğimiz herhangi bir enfeksiyon ajanının meydana geldiği bir durumda bir şikayeti olan bir hasta kendisini potansiyel, bir kere her şeyden önce potansiyel korona hastalığı olarak düşünmesi lazım. Birincisi bu. İkincisi, geçelim onu. Yaklaşık şu anda iyileşen ve teşhis edilen vaka sayısını çıkardığınız zaman 600 bin civarında Türkiye'de hasta var şu anda aktif olarak bilinen, şu andaki dün verilen rakamlara göre, ki bu bilinen rakamlar bunun milyon üzeri olduğunu tahmin edebiliriz çok rahatlıkla asemptomatik vakalardan dolayı. Dolayısıyla herkes hiçbir şikayeti olmasa bile yanındaki insanın hasta olduğunu kabul etmeli. Bence en önemli nokta bu. Yani gün içerisinde beraber çalıştığınız insanlar da dahil, ailenizde dışarıya girip çıkan işi nedeniyle insanlar da dahil, bu insanların potansiyel korona olduğunu düşünerek hareket etmek zorundayız. Bir. İkincisi, semptomum yok diye temas ettiğiniz bir insanın hastalığından haberdar olduğunuzda ben hasta değilim şeklinde davranmamak lazım. Siz de artık bir hastasınız ya da hasta adayısınız. Bu şekilde davranmak lazım. Özellikle bize gelen hastaların hatalarını gördüğümde bunları söylüyorum. Ve akşam 9 olayına kesinlikle katılıyorum. 7 olayı tamamen yanlış bir strateji oldu. Görüyoruz, herkes evine yetişmek için tam tersine teması arttırdı. O kaos içerisinde hiç kimse koronayı düşünemez hale geldi. Bu mutlaka gözden geçirilmeli. %100 katılıyorum hocama. Dolayısıyla bütün bunları düşündüğümüz zaman burada bir de bir kez daha, bir kez daha, bir kez daha söylemek istiyorum. Toplumun bu konuda bu savaşa destek vermesi lazım. Toplum bu konuda bu savaşa destek vermezse sadece tedbir alarak ya da sağlık çalışanlarının fedakarlığıyla bu salgında istediğimiz noktalara asla ulaşamayacağız. Bu mesaj bence çok önemli.
Peki efendim. Sayın Alkan çok teşekkür ediyoruz. Sayın Kocatürk size de teşekkür ediyoruz. Yayınımıza katıldığınız için ve verdiğiniz mesajlar için sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar.
İyi yayınlar.